Merhaba arkadaşlar. 2025 345 AYT Soru Bankası'nın çözümleriyle tekrar bir aradayız. Bir önceki videomuz test 1'di. Şu an test 2. videoya geldik arkadaşlar. Tabi burada testler ilerledikçe seviyemiz bir tık artacak. Artı artı devam edecek. O yüzden hazırsanız videomuza başlayalım. Videoya geçmeden önce eğer olur da video sizin hoşunuza giderse, faydalandıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız ayrıca mutlu edersiniz diyelim ve birinci soruyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir polinom olduğunu belirtmiş. Biz polinomları bir önceki testte de konuştuk. Üslü ifadesi doğal sayı olacak. Önündeki de ne olmalıydı? Reel sayı olmalıydı. Şimdi bakıyorum 8 bir doğal sayı, elemanıdır doğal sayı. O zaman bu bir polinomdur diyeceğiz. Buraya geldim. Ben bunu x bölü x artı 10 bölü x diye dağıtırım. Burası ne yaptı? 1 artı 10 bölü x. Paydadaki x'i ben aslında x üzeri eksi 1 diye yazabilir miyim? Evet, yazabiliriz. O yüzden doğal sayı mı? Hayır, değil hocam. O zaman bunu ne diyeceğiz? Polinom değildir diyeceğiz. Bakıyorum 3 numaraya. Üstündeki ifade 2 bir doğal sayı. Önündeki kök 7 acaba kök 7 olsaydı polinom muydu diye bir tereddüde düştüysen düşme arkadaşım. Bu bir nedir? Reel sayıdır benim için. Herhangi bir sıkıntısı yoktur. Bu da nedir? Bir polinomdur diyeceğiz. Cevabımız C'dir diyoruz. Geldik 2'ye. Bir polinom belirttiğine göre n kaç farklı değer alabilir? Şimdi arkadaşlar polinom. Burayla bir işim yok benim. Buraları görme. İşim nedir? 13 eksi n büyük eşittir 0 olacak. Yani n değerimiz 13'ten küçük olan değerler. Ve burası da nedir? N bölü 2 değerimiz elemanıdır, doğal sayı olacak. Şimdi o zaman n yerine öyle bir değer verin ki 2'den 2'ye bölünsün ve 13'ten küçük olsun. Evet, yazalım. O zaman 12 yazabiliriz. 2'ye bölünmesi lazım, evet. O zaman 10 yazabiliriz. O zaman 8 yazabiliriz. 6 yazabiliriz. 4 yazabiliriz. 2 yazabiliriz. Başka da ne yazabiliriz? Evet, dikkat. Eğer burada 0 unuttuysak yanlış olur. 0'ı da ne yapabiliriz? Yazabiliriz arkadaşlar. 0 yazdığımızda burası 13 oldu. Burası da 0 oldu. Benim için yine bir polinomdur. Aman ha, o noktada bir sıkıntımız yok. Bakıyorum o zaman 3, 6, 7 A seçeneğiyle doğru cevap diyoruz. Geldik 3. soruya. Sabit bir polinom olduğuna göre bakın ilk videoyu tam izledin ve notunu aldıysan bunu hemen geç yazabilirsin. Sabit polinom nedir? X'e bağlı değil. Bağlı olmayacak. Bağlı değil. Yani x varsa önündekini imha et. O zaman burada x kare var. Önündeki burayı imha etmen için nasıl imha ediyorsun? Sıfıra eşitleyerek. O zaman a eksi 2 eşittir 0 ise a değerimiz nedir? 2. Bu burada dursun. Daha sonra x burada önünde ne var? B artı 4 var. B artı 4'ü imha ediyoruz. Yani 0'a eşitliyoruz. O zaman b değerimiz de nedir? Eksi 4. Şimdi o zaman p polinomuna geliyorum.
Px eşittir. A yerine 2 yazıyorum. 2'nin karesi eksi eksi 4 yaptık. O zaman Px polinomumuz arkadaşlar 4 artı 4'ten 8 geldi. Şimdi PB demiş. PB ya B'yi isterse oraya 29 faktöriyel yazsın. Rastgele bir sayı yazsın. Sabit bir polinom olduğu için burası nedir? 8'dir. A'yı biz ne bulduk arkadaşım? 2 bulduk. 8 eksi 2'den de cevabımız nedir? A seçeneğidir. Geldik dördüncü soruya. Derecelerini vermiş. Bakın Px'in derecesi 6. Hatta buraya x üzeri 6 diyelim. Buraya da x üzeri 3 diyelim. P kare. Yani ben x üzeri 6 çarpı x üzeri 6 yaptığımı düşün. Kare dediği için. Bölü x üzeri 3 yaptım. O zaman ben bu üslü sayılarda üstleri topluyorum. Yukarısı ne oldu? X üzeri 12 oldu. Payda ne oldu? X üzeri 3. Tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyorum? Çıkartıyorum. O zaman x üzeri 12 eksi 3'ten x üzeri 9 yaptı arkadaşım. Yani derecemiz işte bu 9'dur deyip yolumuza devam ediyoruz. Px polinomunun sabit terim 10 olduğuna göre yani o zaman x gördüğün yere 0 yazıyorsun. Yani P0'ım 10 olmuş. Geliyorum buraya. O zaman burayı 0'a eşitlemem lazım. X artı 1 eşittir 0 ise 1'i karşı tarafa atıyorum. X gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi 1 yazdım. O zaman burada da eksi 1 yazıp neye eşitliyorsun? 10'a eşitliyorsun sevgili arkadaşım. O zaman x gördüğün yere eksi 1 yaz. Burası 0 oldu. Eksi 1'in karesi artı 2 çarpı eksi 1 eksi m. Bunun cevabı ne olacak? 10 olacak. Buraya geldim. 1 eksi 2 eksi m eşittir 10. Burası ne yaptı bizim için? Eksi 1 yaptı. Eksi 1'i karşı tarafa attım. Eksi m eşittir 11 yaptı. Her tarafı eksiyle çarparsan veya bölersen fark etmez. M değerimiz ne oldu? Eksi 11 cevabını bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Geliyoruz sabit terimi. Şimdi sabit terim deyince x gördüğün yere 0 yazıyorsun. Katsayı deyince 1. Şurayı görmeden yazıyorsun. Buraya dikkat etmiyor. Yani burayı 0'a eşitlemiyorum. X gördüğün yere 0 yaz. Geldim yazdım 0'ı. O zaman neye eşit oldu? P eksi 1 değeri 10'dur. Katsayısı 1 diyor. O zaman x yerine ne yazacağız sevgili arkadaşım? 1 yazacağız. Bak orayı 1'e eşitlemiyoruz. X gördüğümüz yere 1 yapıyoruz. O zaman x yerine 1 yazdığında 2 artı 1'den Q3 değerimiz ne geldi? 7 geldi. Şimdi böyle yazdı. Muhtemelen %100 garantisi de var. Bu x'ini kullanacağız. Yani şu eksi 1 ile 3. Bir taşla iki kuş vurmaya çalışalım. Bakıyorum. Geliyoruz. X eksi 1 ile bölümünden kalan diyor. Ne yapıyorduk? Bunu 0'a eşitliyorduk. O zaman x gördüğüm yere ne yazmam lazım? 1. O zaman gel burada x gördüğümüz yere 1 yazalım. 1 çarpı p eksi 1 çarpı şöyle Q3 yaptı. Şimdi Q3'ü burada verdi bana 7.
Burası 1, P eksi 1. Şimdi 1 yazdık. Burası P eksi 1. Geliyorum burada 10. 10 çarpı 1'den 10 artı Q3. Q3 değerimiz de 7'dir arkadaşlar. Bu ikisini topladığımızda 17 cevabını ne yapacağız? Bulmuş olduk. Geldik 7. soruya arkadaşlar. Px'in x eksi 2 ile bölümünden kalan 6 olduğuna göre o zaman burayı 0 eşitliyorum. X eksi 2'yi 0 eşitlediğimde x değerim 2'dir. O zaman x gördüğüm yere 2 yazdığımda P2 değerim nedir? 6. Şimdi buraya odaklan. Buranın P2 yapmak istiyorum. O zaman ben buraya ne yazmam lazım? X gördüğüm yere 1 yazarsam 2 yapar. Yani çünkü bana verdiğinden bunu üretmem lazım. O zaman ben x gördüğüm yere 1 yazdığımda P2 eşittir 1'in karesi artı P çarpı 1 eksi 2 neye eşit olacak? 6'ya eşit olacak. Gel böyle. P geldi. 1'den eksi 2 çıkardık. Eksi 1 eşittir 6'dan. Eksi 1'i karşı tarafa attığımızda P değerimiz nedir arkadaşlar? 7 gelmiş oldu. Geldik 8. soruya. X eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Burayı 0 eşitlediğinde ne yapacak? X gördüğün yere 2 yazacaksın. O zaman burada da yaz. Onu soruyor zaten bize. O zaman Q2 artı 2 çarpı P2 yazınca 1 çıkardık P1. Yani bana buradan Q2 lazım. Buradan da P1 lazım. O zaman X gördüğüm yere 1 yazdığımda P1 eşittir 1'in küpü eksi 1 artı 1'den burası ne geldi? 1 geldi. Buradan da 2 yazmam, 2 sonucunu bulmam lazım. 2 yazmıyoruz. O zaman x gördüğüm yere 3 yazıyorum. O zaman burası ne yaptı? Q2 eşittir. 3 yazınca ne oldu? 3'ün karesi eksi 1'in karesinden 9 eksi 1 8 yaptı. 8'in karesinden de 64 yaptı. Burası da ne geldi arkadaşlar? 64. Artı 2 çarpı 1'den 2, 64 artı 2'den de 66 cevabını bulmuş olduk. Geldik 9. soruya. Px artı 1'in bir çarpanı x artı 2 olduğuna göre. Şimdi bir şeyin bir çarpanı ne demek istiyor? Mesela ben bir tane rastgele bir polinom yazalım. Buraya x çarpı x artı 1 dediğimizde mesela bunun çarpanlarından biri x'tir, biri x artı 1'dir değil mi? Burayı 0 yapan değeri yerine yaz. Sonuç ne olur arkadaşım? 0 olur. Yani ne demek istiyorum? Şimdi ben x artı 1 çarpanlardan biri şu anlama geliyor. O zaman x gördüğün yere eksi 1 yazarsam burası 0 olur. Yani çarpanlardan birinin anlamı arkadaşlar tam bölünüyor demek. Tam bölünüyor'un anlamı da kalanı sıfırdır demek diyeceğiz. Şimdi x artı 2, o zaman burayı 0 eşitlediğinde x eksi 2 yazacağız. Buraya da hiç gözünün yaşına bakma, x gördüğün yere eksi 2 yaz. Buraya da eksi 2 yazarsan nedir? P eksi 1 oldu. Yani arkadaşlar P eksi 1 değerimiz çarpanı demek. Yani kalanı yok demek. O zaman 0'dır diyeceğiz. Şimdi A'yı soruyor bana. O zaman buradan x eksi 1'i bulman lazım. X eksi 1'den. O zaman buraya x gördüğüm yere ben 0 yazarsam eksi 1 olur mu? Olur. O zaman yazmaya devam et. X gördüğün yere. Buraya 0 yazıyorum. Eksi 2'nin karesi. Burası 0'ın karesi artı a. Neye eşit olacak sevgili arkadaşım? 0 eşit olacak. Çünkü çarpanı demek kalanı yok demek. O zaman burası 0 zaten. Ne yaptı? 4 artı a eşittir 0'dan 4'ü karşı tarafa attığımızda a değerimiz ne gelecek? Eksi 4 cevabını bulacağız sevgili arkadaşlar. Geldik 10. soruya. Px polinomu x eksi 3'ün karesiyle bölümünden kalan bu olduğuna göre bunun kalanını soruyor. Şimdi olayı bir yazalım. Yani hemen şuraya odaklanıyorum. Son cümle. Bana bunun kalanını istiyorsa o zaman burayı 0'a eşitliyorduk. Evet aynen öğrendiğin gibi x'e 3 yazıyorsun. O zaman 3 yazdığında benden ne istiyor aslında? P3'ü istiyor. Hocam şunu ben bir yazmak istiyorum. Yani Px polinomumuz x eksi 3'ün karesiyle bölündü. Bir tane bx'im var. Kalanımız da 4 eksi x. Hocam bx'i bilmiyor. Zaten göreceksin ki bu bx'in çok bir işe yaramadığını anlayacağız. Şimdi bölme olayı neydi? Bununla bunun çarpımı artı kalanı değil mi? O zaman benim px polinomum x eksi 3'ün karesi çarpı bx artı 4 eksi x. Benden ne istiyor? P3'ü soruyor. O zaman x gördüğün yere 3 yazıyorsun. P3 eşittir. 3 yazınca ne yaptı? 0 yaptı. Bölüm x artı buraya 3 yazıyorsun. 4'ten 3 çıkardım. 1 kaldı. O zaman burası 0. P3 değerimiz ne geldi arkadaşlar? 1 geldi. Bize de bunu soruyor zaten. Geldik 11. soruya. Px polinomunun sabit terimi, yani x gördüğün yere 0 yazıyorum. Yazdım. P0 değerim 11'dir. Bunun katsayıları toplamak. Buraya bakmadan. Dur bakma. Katsayıları toplamı deyince ne aklına geliyor? X yerine 1 yazıyorduk değil mi? O zaman gel x yerine 1 yaz. O zaman Q11'de eksi 11'dir. Hocam bunlar ne alaka? Ben bunları nasıl toparlarım? Arkadaşım bunlar öyle güzel bir toparlanır ki senin zaten öyle bir sayı yazdığında içeriği 0 ve 11 yapacak şekilde ayarlanmış sorular. Şimdi bakıyorum bak ben buradan P0'ı bulmam için x yerine ne yazarım? 4 yazarım. Gel buraya o 4'ü buraya yaz. Ne geldi? Bak Q11 geldi. O zaman x gördüğün yere ne yazıyorsun? 4 yazıyorsun. O zaman üst taraf ne oldu arkadaşım? P0 bölü Q11 yaptı. Eşittir. X gördüğüm yere 4 yazmaya devam et. 16 artı 4A artı 3.
Burası 11'di. Burası da eksi 11'di. O zaman 11'i eksi 11'e böldüğümde ne kalacak? Eksi 1 kaldı. Eşittir. 16 artı 4a artı 3. Burası ne yaptı? 19. 19'u karşı tarafa atıyorum. Eksi 19 diye. Eksi 20 eşittir 4a yaptı. Her tarafı 4'e bölüyorum. O zaman eksi 5 eşittir a değerimiz ne yapacak? Cevabımız olacak. X, Qx polinomun derecesi 17. Bölününce derecesi 9'muş. Qx'in derecesini istiyor. Şimdi çarpılınca arkadaşlar ben Px'in derecesine m diyeyim. Qx'in derecesine n diyeyim. Bunları çarpınca üslü sayı gibi düşünürsen ne yapıyorduk? Üslü sayılarda tabanlar aynı ise üstleri topluyorduk. Demek ki ben bunları çarpmışım. O zaman derecelerini topluyorum. 17. Bunları bu sefer m, n. O zaman bunları da üslü sayı gibi düşünürsen x üzeri m, x üzeri n. Tabanlar aynı, üstleri çıkartıyoruz. O zaman buradaki derecelerimizi de çıkarttığımızda derecemiz 9. Bize neyi soruyor? Qx'in derecesini, yani n'yi soruyor. Bunları ben taraf tarafa toplarsam 2m eşittir. Burası ne yaptı arkadaşım? 26. İki tarafa böl her tarafı. O zaman m değerimiz 13'müş. Yani bunun derecesi 13 ise 17 yapmak için n'nin derecesi de ne gelmeli? 4 gelmeli. Bizden istediği de budur diyoruz. Şimdi geldik 13 arkadaşlar. 2013'te çıkmış bir soruymuş. Şimdi baş katsayısı 3. Baş katsayısı 3 ne demek arkadaşlar? En büyük derecenin önündeki katsayıdır. Kaçıncı dereceden bir polinomumuz bu? İkinci dereceden. O zaman ben px polinomuna 3x kare diyorum. Geri kalanını biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman ax artı b diyeyim. Şimdi bakalım neler çıkacak. P1. O zaman x gördüğüm yere 1 yazdığımda 3 artı a artı b geliyor. 0 yazdığımda P0 yazdığımda 0 artı 0 artı b geliyor. Bunları çıkarttığımda 2'ye eşitmiş. O zaman bunları çıkartıyorum. Burada 3 geldi. B'ler birbirini götürdü. 3 artı a değerimiz ne geldi? 2 geldi. O zaman 3'ü karşı tarafa atarsam a değerimiz neymiş? Eksi 1. Yani benim polinomumda bir taşı ne yaptık? Daha bulduk. O zaman artı b diyeceğiz. Şimdi bu sefer 2'den 1'i çıkart diyor. Şimdi px polinomu bu sefer 2 yazıyorum x gördüğüm yere. 3 çarpı 2'nin karesi eksi 2 artı b'den. Burası 12. 2 çıkarttım. 10 artı b geldi. Bu sefer p1. X gördüğüm yere 1 yazıyorum. 3 çarpı 1 eksi 1 artı b. 3'ten 1 çıkart. Burada da ne kaldı? 2 artı b. Bunların birbirinden farkını istiyor. 10 artı b'den b artı 2'yi çıkartınca b'ler birbirini götürdü. 10'dan 2 çıkarttığımızda 8 cevabını bulmuş olduk arkadaşlar. Geldik 14'e. Bölümünden kalan, dur önce ne istediğini bulalım. O zaman x yerine 3 yaz, gel buraya yaz. Yani benden Q0 istiyor arkadaşlar. Peki bunun katsayıları toplamı 4 diyor. O zaman x gördüğün yere 2 yaz.
Şöyle verdiklerini yazalım. P2 değeri 4'müş. Benden de Q0'ı soruyor. Geliyorum bak. Burada P2 yapacak, Q'yu 0 yapacak değer nedir? Evet, gördün değil mi? Burayı 2 yapacak, burayı 0 yapacak değer x değer 2'dir. Onu zaten ayarlı veriyor. O zaman x gördüğün yere 2 yaz. Şimdi yazıyorum. 2 çarpı P2 bölü 2 eksi Q0 eşittir. Yazmaya devam et. Dışarıda da x'imiz var. O aynı x. O zaman 2'den 1 çıkart. Onun da karesi. Şimdi P2 değerimiz 4'tü. Yazıyorum. Yazmaya devam. 2'den 4 çıkarttım bölü. 2 eksi benden Q0'ı istiyor. Buna da A diyelim. Burada bir dursun. Yani bunu istiyor bizden. Eşittir. 2'den 1 çıkarttım. 1. 1'in karesi de 1 yaptı. O zaman burası ne yaptı? Eksi 2. Burası 2 eksi A. Buranın 1 gelebilmesi için 2 eksi A değerimizin eksi 2 gelmesi lazım. 2'yi karşı tarafa atıyorum. Eksi A eşittir eksi 4'ten. Her tarafı eksiyle çarptığımda A değerimiz ne gelecek? 4 gelmiş oldu arkadaşlar. Yani A dediğimizde Q sıfırdı zaten. O yüzden A dedik, yani kafamız karışmasın. Orada biz temsilen onu yazdık. Her defasında Q0 yazmamak için. Evet, 15. soruya geldik. Yine arkadaşlar buna benzer bir sorumuz daha vardı. Ufak bir işlemimiz var. Şimdi polinomu Px polinomunu ne yapmış? X ile çarpmış. O zaman ben bunu X ile dağıtıyorum. X ile x küpü çarptığımda x üzeri 4. Bununla da bunu çarptığımda eksi 2x küp oldu. Şimdi bunu bu sefer Qx polinomunu x kare ile çarpmış. Dağıt. X kare ile x kareyi çarparsan üstleri topla. X kare ile x'i çarparsan x küp olur. 4 tane x küp oldu. X kare ile eksi 2'yi çarparsan da eksi 2x kare oldu. Şimdi bunu buradan çıkart diyor. Çıkartıyorum bak, çıkartıyorum. Dikkat. Bunu eksiyle çarptım. Bu birbirini götürdü. Bu çıkarma işlemini buraya da dağıtıyorsun. Eksi. Yukarıda eksi 2x küp vardı. Aşağıda da eksi 4x küp. Ne yaptı? Eksi 6x küp yaptı değil mi? Daha sonra geliyorum. Burada eksi 2x kare vardı. Ben bunu çıkarttığım için bunu artı yaptı. Artıya dönüştürdü. O zaman artı 2x kare ile de burayı ne yapmış olduk? Neticelendirmiş olduk arkadaşlar. Yani qx o x kare ile çarptığımızı eksiyle çarp, sonra toplayabilirsin. Yani ben böyle alt alta yazdım ama mesela şöyle de olabilir. X üzeri 4 eksi x küp. Aşağısı bizim neydi? X üzeri 4 artı 4x küp eksi 2x kare. Burayı eksiyle çarparsam şurası eksi oldu. Burası da artı oldu. Şimdi taraf tarafa topla. Bunlar gidecek. Burası eksi 6x küp oldu. Artı 2x kare ile de aynı sonucu ne yapmış olduk? Bulmuş olduk arkadaşlar. Test 2'yi de bitirdik. Sırada test 3'ümüz var. Umarım video faydalı olmuştur. Videomuz faydalı olduysa arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutma diyelim. Kendine çok iyi bak.